Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda altı ay sonra geniş kapsamlı afların gündemimizde olduğu doğrudur dedi. C H P lideri Kılıçdaroğlu söz konusu paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Bunlardan bazıları ehliyet afları, sicil ve borç afları, eğitim ve denklik afları, Bağkur tescil afları vesaire, liste uzun. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına vatandaş ticari ve mesleki olarak temiz bir başlangıç yapacak şeklinde tweet attı ve detayları önümüzdeki günlerde paylaşacak.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, altı ay sonra geniş kapsamlı afların gündemimizde olduğu doğrudur ifadelerini kullandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim vaatlerine bir yenisini daha ekledi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Kılıçdaroğlu, altı ay sonra geniş kapsamlı afların gündemimizde olduğu doğrudur. Bunlardan bazıları, ehliyet afları, sicil ve borç afları, eğitim ve denklik afları, Bağkur tescil afları vesaire. Liste uzun. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına vatandaş ticari ve mesleki olarak temiz bir başlangıç yapacak ifadelerini kullandı.